Ben Profesör Doktor Server Serdaroğlu, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanıyım. Yaklaşık olarak on beş yıldan beri saç hastalıkları merkezimiz var. Orada aktif olarak çalışıyorum. Ee, saç hastalığı dediğimiz zaman da tabii toplum tarafından saç dökülmesi olarak algılanıyor ama e, saç dökülmesi sadece tek başına bir hastalık değil. Saç dökülmesi dediğimiz zaman, yani bunu bir hastalık olarak kabul etmemiz için öncelikle günlük ne kadar saç döküldüğünü bilmek gerekiyor. İkincisi, saç ve saçlı derideki hangi tip hastalıklar saç dökülmesine yol açıyor, bunları bilmek lazım. Şimdi birçok insan saçım dökülüyor diye geliyor. Bu mevsimsel dökülme de olabiliyor veya gerçekten kalıcı dökülmeler de olabilir. Ee, öncelikle şunlara bakacağız. Saçlarımızı elimizde bir tutam halinde çektiğimiz zaman ortalama beş veya daha fazla sayıda saç geliyor mu? Ee, saç ayırma çizgilerimizde bir belirginleşme, genişleme oluştu mu? Ee, saçlı deride yuvarlak e, boşluklar var mı? Bu boşluklar çökük mü? Bunlar kızarık mı? Üzeri kabuklanıyor mu? Kaşıntısı var mı? Bunlar çok önemli. Onun dışında tabii e, saçlarımızın yan taraflarında geri çekilmeler, alın çizgimizde geri çekilme, tepe bölgesinde seyrelme var mı? Bunlar çok önemli. E, aynı zamanda da tabii saçlarımız doğuştan itibaren e, hasarlı mı, uzamıyor mu, kırıklar oluşuyor mu? Yani genetik dökülmeler de var mı? Bunlar önemli. Bir hasta bize başvurduğu zaman öncelikle bunları araştırmaya çalışıyoruz. Bunun için e, gerektiği zaman kan testlerini, bütün hormonal veya beslenme ile ilgili testlerine e, bakıyoruz. Bunun dışında saçlı derisini dijital mikroskopla inceliyoruz. Saç çaplarında incelme veya kalınlaşma var mı yok mu buna bakıyoruz. Saçlı deride çeşitli renk oluşumları, damarsal oluşumlar, siyah noktalar, sarı noktalar veya e, kabuklanmalar var mı yok mu buna bakıyoruz. Yine bunların dışında e, gerektiği durumlarda bir biyopsi alarak e, saç ve saçlı derinin incelenmesi amaçlanıyor bundan. Özellikle de bağışıklık sistemini etkileyen e, çeşitli hastalıklarda buralarda saçı döken e, iltihap hücreleri veya savunma hücreleri olabiliyor. Aynı zamanda bir bağ dokusu gelişmişse saçın bir daha çıkmama ihtimali de olabileceğini düşünerek bu araştırmaları yapıyoruz. Şimdi bütün bunları düşünüp e, saç dökülmesi bir hastalık olduğuna karar veriyorsak öncelikle hangi hastalıklar olabilir? Bunlardan biraz bahsedelim. En sık gördüğümüz hastalık e, erkek tipi saç dökülmesi. Biz buna androgenetik alopesi diyoruz. E, androgenetik alopeside genetik bir zemin oluşacak ve bunun da e, hormonlar genetik nedenli olarak saç, dök-, e, saç köklerine fazlaca toplanacak ve saçlı derideki damarlanma, beslenme bozulacak. Buna bağlı olarak da yavaş yavaş saçlarda bir incelme, minyatürleşme oluşacak ve saçlarda bir kayıp söz konusu olacak. Saçın total hacminde bir azalma söz konusu olacak. Bu erkek kadın fark etmiyor. Hem erkeklerin önemli bir sorunu ki bizim toplumumuzda da, Batı toplumunda da erkeklerin yüzde yetmişinde görülüyor. Kadınların ise yüzde ellisinde görülen bir durum ama herkes aynı yaşta, aynı durumda bu hastalığa sahip olmayacak. Erkekler biraz daha erken, androjenlerin ilk yükseldiği dönemlerde belki bunlar olacak ama kadınlarda ya bu ergenlikle başlayacak veya doğumlarla başlayacak veya menopoz döneminde belirginleşecek. Yani erkek tipi saç dökülmesi her iki cinsi de aynı şekilde etkileyecek. Kadınlar erkek tipi saç dökülmesi kelimesinden rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü görüntünün erkekle bir ilişkisi var gibi düşünülüyor. Aslında burada bahsettiğimiz erkek tipi hormonların, yani androjenlerin genetik nedenle yaptığı saç dökülmesi, saç azalması. Yoksa bir erkek görüntüsü hiçbir zaman bir kadında oluşmuyor. Birinci bir grup hastamız bunlar. En sık gördüklerimiz bunlar. İkinci bir grup, biz buna semptomatik alopesi veya semptomatik saç dökülmesi veya telogen efluvium diyoruz. Yani herhangi bir nedenle saçların e, uzama evresinden istirahat evresine hızlıca girmesi kastediliyor. Bunlar ameliyatlar sonrasında olabilir, e, hormonal nedenlerle doğumlar sonrasında olabilir, yüksek ateşli hastalıklar sonrasında olabilir ki mesela bu dönemde bunları çok görüyoruz. Covid enfeksiyonu ve yüksek ateşli bir dönem sonrasında bu tip dökülmeler çok karşımıza gelmeye başladı. Genellikle böyle bir olaydan birkaç ay sonra ortaya çıkar bunlar. Bazen ameliyatlardan sonra, bazen bir tiroid hastalığının e, tespitiyle ortaya çıkan durumlar e, olabiliyor. Veya e, kanamalar, kansızlıklar, e, vitamin eksiklikleri, beslenme yetersizlikleri veya e, diyetler sonrasında hızlı kilo verme sonucunda bunlar ortaya çıkabiliyor. Bunlara semptomatik alopesi, bazen toplumda mevsimsel saç dökülmesi de denir veya telogen saç dökülmesi diyoruz. Bir üçüncü grup hastalık ise e, alopesi areata adını verdiğimiz bir bağışıklık sistemi hastalığı. Burada saç kökleri bir e, yabancı gibi algılanıyor vücudumuz tarafından, bir mikrop gibi algılanıyor ve buna karşı bir savaş açılıyor. Ve hücreler, bizi savunan hücreler, lenfosit dediğimiz hücreler saç köklerini hedef alarak buraya bir saldırı düzenliyor. Ve bunun sonucunda da saç köklerindeki beslenme bozulup saçlar dökülüyor. Bu sadece saçları değil, kaşları, kirpikleri, tüm vücut kıllarını da etkileyebilir tabii. Ee, benzer hastalıklar var aslında. Bunlara otoimmün hastalık diyoruz. Alopesi areata da bu otoimmün hastalıklardan biri. Ee, diğer hastalıklar da var. İşte derinin pigment hücrelerine benzer bir saldırı olursa vitiligo dediğimiz beyaz lekeler gelişebiliyor veya e, eklem kıkırdakları hedef alınırsa iltihaplı romatizma tabloları gelişebiliyor. Bunlar gibi yine e, Bağırsak hastalıkları var, tiroid hastalıkları var, Hashimoto denilen bir guatr tipi var. Bunlarda hep hedef bir doku var. Bu dokuya bir e, saldırı olur ve bu saldırı sonucunda da hedef doku hasarlanır. Ve buna bağlı semptomlar ortaya çıkar. İşte saçlar da bu şekilde dökülebiliyor. Bir başka grup e, saç dökülmesi ise e, skatrisyel alopesi dediğimiz durum. Burada saç hastalığı değil, bu bir deri hastalığı. Bu deri hastalığının alt gruplarına bakarsak bunlar liken hastalığı olabiliyor veya lupus hastalığı olabiliyor veya psödopelat denilen hastalıklar oluyor. Deride bir hasar var, bir yangın gibi düşünelim ve bunun sonucunda orada e, deri hasarlanınca içindeki saçlar da yanıp yok oluyor gibi düşünelim. E, yani sonuçta bir deri hastalığı var ve buna bağlı olarak saç köklerinde kayıplar gelişiyor. Bunlar kalıcı kayıplar. Yani bunları geri getirmek mümkün değil. O nedenle de ne kadar erken e, tanı konabilirse o kadar şansı fazla oluyor insanların kalan saçların korunması açısından. Bu bahsettiğimiz tablolardan e, liken hastalığın bir özel formu da var. Buna frontal fibrozan alopesi deniyor. Orta yaşlı veya menopoz öncesi kadınlarda biraz daha fazla görülüyor ve çoğunlukla, e, kesin olmamakla birlikte çoğunlukla kaş dökülmesiyle başlıyor. E, bazı hastalar kaşlarının döküldüğünü gördüklerinde e, çok önemsemeyebiliyorlar. E, basit tedavilerle önlemeye çalışıyorlar ama işte aslında bu kaş dökülmeleri bu frontal fibrozan alopesinin bir nedeni olabilir. E, bu nedenle de en erken dönemde bir dermatoloji uzmanına başvurmaları gerekiyor hastalarımızın. E, bu hastalarda kaş dökülmesi sonrasında da saçlı deri çizgisinde bir geri çekilme görüyoruz. Alın çizgisinin genişlediğini ve o tam birleşme yerindeki deride bir incelme ve bir hafif çökme olduğunu görüyoruz ve ayrık dağınık duran saçlar görülebiliyor bu bölgede. Oldukça önemli bir hastalık çünkü az görülse bile kalıcı bir tablo. Onun için en erken dönemde tedaviler gerekiyor. Bunların dışında ise çok daha az gördüğümüz konjenital saç hastalıkları, yani doğuştan gelen saç problemleri var. Bunlarda genellikle başarı şansı yok gibi, çok çok az. Belki bazıları buluğ çağında bir miktar düzelebiliyor, saçlar biraz uzayabiliyor ama genellikle bunlar saçların uzun eksenlerinde kıvrılmalar, sertlikler, saçların uzama şikayetleri şeklinde ortaya çıkabiliyor. Bunlar da genellikle akademik bir teşhis koymak fazlaca yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece bu kadarla kalıyoruz ama saçları birazcık daha uzatma şansını deniyoruz hastalarımızda. Şimdi bu tip tablolar açısından bakarsak hasta saç dökülmesiyle geldiği zaman tüm bu E, ayrımları hem klinik bilgiyle hem laboratuvarla, gerekirse e, biyopsi yaparak veya dijital mikroskopla inceleyerek karar veriyoruz ve buna bağlı olarak da e, tedavileri düzenliyoruz. E, tedavilerde tabii genellikle saç hastalıklarında erken dönemde tanı koyup tedavisiyle saçları kalıcı tutmaya çalışmak söz konusu. Bu nedenle de e, sürekli olarak tedavilerin değiştirilmesinde yanlışlıklar var. Hastalar sabırsız. E, birkaç ay içinde tedaviden bir e, çözüm bulamadığında veya e, amaçladığı başarıyı elde edemediğinde tedaviyi kesiyor, doktoru değiştiriyor veya tedavi değişiyor. Bu en büyük hata oluyor. Bu hastalıklarda sabır çok önemli ve disiplinli bir tedavi gerekiyor. Olabildiği kadar uzun süreli tedavilerin yapılması lazım. Örnek olarak erkek tipi saç dökülmelerinde e, mutlaka tedavi başarısını görebilmek için en az bir altı ayın geçmesi lazım. altı aydan sonra o tedavinin başarılı olup olmadığı değerlendirilebilir ve e, buna göre bir e, yol izlenir. Ama genellikle altı ayda saç dökülmeleri durur ve bundan sonra saçlarda bir artış söz konusu olur. Çaplar kalınlaşır, hacim artar. E, ancak tabii ki e, çok e, uç beklentiler olmaması gerekir. İnsanlar e, on sene önce dökülen saçlarını tekrar kazanmak istiyorlar. Böyle mucizeler yok ama olabildiği kadar tedavilerle saçlar korunur ve bir miktar geri kazanılır. Bunlar için neler yaparız? İşte çeşitli analizlerden sonra, saç çap ölçümlerinden sonra e, topikal tedaviler, yani sürme tarzı tedaviler var, haplar var, hormonal düzenleyiciler var. E, yine bitkisel içerikli birçok ürün var, bunları kullanabiliyoruz. E, bunların tabii minoksidil içeren çeşitli spreyler, prokapil içeren spreyler, e, bunların kombinasyonları var. İşte bitkisel kök hücre kombinasyonu, e, losyonlar var, e, çeşitli yağlar var, bitkisel yağlar var. Saw palmetto gibi veya işte darı tohumu gibi, e, horsetail yani at kuyruğu ekstresi gibi, bütün bunlardan veya işte kabak çekirdeği gibi bunlardan kombinasyon e, haplar var. Bunlar genellikle e, saç e, kökü besleyicisi destekler. E, bitkisel ürünler ağırlıklı olarak veya topikal sürme ilaçlar söz konusu. Bunların dışında hormon düzenleyiciler olabiliyor dediğimiz gibi ama bunları herkese kullanmak mümkün değil. Cinsiyetine göre, yaşına göre seçmek lazım. Çünkü her ilacın bir yan etkisi olabilir ve bunu en iyi tabii hekiminiz bilecek. Buna göre bir çözüm aranacak. Bunların dışındaki e, telogen eflüvium dediğimiz dökülmelerde öncelikle sebebi bulmak lazım. Bu bir hastalık mıdır, ateşli hastalık sonrası mı, ameliyat mıdır?
E, ya da altta bir başka hastalık, kansızlık veya beslenme problemlerim var. Bunlara bakmamız gerekiyor. Bunların sebeplerini bulursak da buna yönelik tedaviler ve saç uyarıcıları yaparak e, bunlar düzenleniyor. Saç uyarılarında mutlaka işte prokapil içeren ya da minoksidil içeren losyonları, e, biyotin e, en az beş miligram günlük, iki buçuk miligram sabah akşam kullanmak gerekiyor. En doğrusu bu şekilde kullanmak ve en az dört ay bunları kullanmak gerekiyor. Yine destek ürünü olarak şampuanlar, şampuanlar mutlaka ve mutlaka e, sülfat içermeyen, S L S D e, ve benzeri sülfatlar içermeyen, e, biyotin içerebilecek, saw palmetto içerebilecek, e, kimi zaman tabii renkli saçları koruyacak, güneşten koruyucular içerebilecek, e, çeşitli ürünler içermesi lazım. E, yani hem saçları tedavi ederken hem de dış etkilerden korumak gerekiyor. Ama tabii şampuanların bir destek ürünü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunların dışındaki e, skatrisyel alopesi dediğimiz bu lupusta, liken hastalığında, psödopelat dediğimiz hastalıklarda ise öncelikle hastalığı durdurmak. Bunlar otoimmün hastalıklar. Bunları durdurmak gerekiyor ve e, bunları durdurmak için de birçok yöntem var ama bunlar tabii e, ciddi ilaçlar. E, bu ilaçları da mutlaka bir doktor kontrolünde hastalığın süresine göre kullanmak lazım. Alopecia areata e, demiştik, bu bir bağışıklık sistemi hastalığı. E, burada da olabildiği kadar bu otoimmün hastalığı baskılamak ve saçların tekrar çıkmasını sağlamak gerekiyor. Elimizde bununla ilgili çok yöntemler var tabii ki. E, bunlar da tabii öncelikle bir biyopsi yapıyoruz ve hastalığın seviyesine, durumuna göre bir tedavi seçiyoruz. Bunlar bağışıklık baskılayan, kortizon içeren haplar olabilir veya yine bağışıklık sistemi hastalıklarında kullanılan çeşitli romatizma hastalıklarında kullanılan ilaçlar olabilir. Ama bunlar da son derece ciddi ilaçlar. E, bu dönemde tabii dikkatli kullanmak gereken ilaçlar bir doktor kontrolünde, özellikle de bu işte uzmanlaşmış merkezlerde tedaviler görmek şeklinde olması gerekiyor. Bu tüm saç dökülmelerinde destek olarak tabii ki biyotin içeren haplar, şampuanlar, losyonlar verilir. Bunları hastalıkların idamesinde destek olması amacıyla düzenliyoruz.